Şimdi bu Hot Wheels arabalarını biraz ısıtalım. <laughs>
Bugün olmaz ejderha.
Mac, Spark, döndünüz.
Tabii ki. Spark Koca T'ye bazı güncellemeler yaptı. İşte böyle.
Vay canına.
Vay, işte bu harika. Ama yine de yeterli olmayacak. Alev topu, başla!
Ejderhanın dikkati dağıldı. Bu taraftan. Ultimate Garaj'ın asansörüyle turbo fırlatıcıya çıkabiliriz.
Artık değil. Başka yol bulmalıyız. Büyük T'nin kuyruğu gibi.
İşte bunu asla ikiletmem.
Olamaz. Turbo fırlatıcıda yalnızca birimize yetecek kadar yer var.
Sen yap Kup. Merkezi hedef al. Ejderhayı vurabilir ve bitiş çizgisine uçabilirsin.
Bitiş çizgisi mi? Ama onu geçersem yarışı ben kazanırım.
Ah, Profesör Rearview bizi durdurmasaydı zaten kazanacaktın. Bunu hak ediyorsun. Ultimate Garaj dağılmadan önce acele et.
Süper hız patlaması. Aktif ol. Hadi Hot Wheels. Evet.